Hazal, ne oluyor burada?
Anneciğim, hatırlıyor musun? Aksoylar sana burayı yasak etmişlerdi. Sen artık ne zaman istersen buraya gelebileceksin. Çünkü kızın Aksoylara ortak oldu.
Ne bu ortaklık meselesi?
Bari yalan söyleme. Bari yalan söyleme. Sen benim sayemde şu an dışarıdasın. Sen benim sayemde hapse girmedin. Benim sayemde şu an burada karşımızdasın. Karşılığı bu mu? Ha? Arkamızdan iş çevirmek mi?
Benim şu an burada olanlarla ilgili hiçbir fikrim yok Berrin Hanım.
Kesin öyledir. Kesin. Sana acıdım. Sana acıdım. Annen çıksın diye ifademi değiştirdim. Sen de bizden uzak duracağınızı söyledin. Ne oldu? Ne oldu?
Hasretine dayanamadım diyelim Berrincim ya.
Ha yeter ya. Kadir Bey, nedir bu işin aslı esası?
Hazal olanı anlattı işte. Siz hisselerinizi satışa çıkarmışsınız, ben de satın aldım. İşimin başına da yeğenimi geçirdim.
İşin başına mı?
Evet, aynen öyle. İşin başına. Ha bu arada bir bilgi geçeyim. Amcam aynı zamanda işte Karaca kuyumculuk falan filan onların hepsinin sahibi.
Gerçekten yaptın mı bunu Kadir?
Bak hala ya.
Ay tamam ya, tamam. Toplantı yapmayacak mıyız Berrincim ya? Çünkü ben lak lak hiç sevmem biliyor musun? Az laf çok iş. Az laf çok iş. Hem yani marka da krizde değil mi yani? Belki Berrin Aksoy'u ben kurtarırım ha. Ne dersin? Ama sadece marka olanı.
Çık dışarı.
Pardon.
Çık dışarı çık. Çık. Çık dışarı. Defolun. Defolun. Benim şirketimden defolun.
Berrin Hanım, siz kimi nereden kovuyorsunuz acaba?
Aynen öyle ya Bero'cum. Sen biricik ortişini nasıl kovuyorsun acaba ya?
Sen artık çok oldun ama artık ha.
Anne, anne dur.
Sen çok oldun artık.
Anne dur.
Bırak, neler söylüyor duymuyor musun? Bırak.
Duyuyorum, tamam.
Tamam. Tamam.
Yeter.
Tamam. Tamam susun. Duru. Yürü gidiyoruz.
Siz benim kim olduğumu bilmiyorsunuz ama yakında öğreneceksiniz.
Tabii tabii. Herkes yerini bilecek.
Ay nasıl delirttim ama nasıl delirttim gördünüz mü o suratı ya? <laughs> Ay vallahi yemin ediyorum. Bu saatten sonra artık ölsem de gam yemem ya.
Hazal yeter, yeter. Yeter artık.
Bu arada gerçekten bir şeyden haberleri yoktu.
Kadir, şu an ne olduğunu bana anlatacak mısın?
Duydunuz mu? Bana ne dedi duydunuz mu? Markamı kurtaracakmış. Haluk, bu işi nasıl temizleyeceksen temizle. Ben o kızla ortak olacağım mı? Giderim başka yerde markamı tekrar kurarım. Sıfırdan başlarım daha iyi.
Maalesef böyle bir şansımız yok Berrin. Markanın hakları şirkete ait. Berrin Aksoy ismi artık onların da.
Nasıl ya? Ama benim markam ben yaptım. Senin yüzünden. Senin yüzünden. Bizi bu işin içine sokan sensin. Nasıl kurtulacağız ha? Bizi mahvettin. Sen bizi mahvettin. Konuşsana, nasıl kurtulacağız?
Anne tamam, babamın ne suçu var?
Saklamışlar. Öğrenmeyelim diye isimlerini, cisimlerini saklamışlar.
Hayır, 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 hayır. Hayır, bir yolu olmalı. Bunun mutlaka bir yolu olmalı. Sen bir hata olmuş de. <laughs> Vazgeçtik, biz satmaktan vazgeçtik de bir şey yap.
Tamam, avukatla konuşacağım. Bir yolunu bulacağım, tamam.
Ya benim, benim kapıya misafir karşılamak için bile koymayacağım kız gelmiş bana ortak oluyor. Ya bu kız geçen gün daha bizim kapımızda yalvarmıyor muydu asistan olayım diye? Ne bu ihtiras?
İhtiras değil anne, intikam. Kız bayağı intikam alıyor şu an bizden. Ya Melike'ye diye yaptığınız her şey kızın hayatını mahvetti. Ya o da sonunda çıldırdı işte.
Ha biz haksızız şimdi. O katil kadınla kızı haklı, biz haksızız öyle mi?
Ya onu demek istemiyorum ama kimin üstüne bu kadar gitsen sonunda patlar.
Rica edeceğim. O yüksek adalet duygunu sustur. Şu an kaldıramayacağım çünkü. Sen de kimi arayacaksan ara, bir şey yap. Bakıyor öyle ya.
Anlıyorum Rabia Hanım. Tabii, tabii, tabii. E, oldu. Emin Bey'e selamlar.
Rabia mı? Ne diyor?
Kızım alo. Kızım şoklandın mı sen? Tedirgin etme insanı. Ne diyor kadın? Kerim niye almış götürmüş Melike'yi? Nereye götürmüş?
Hazal dedi.
Ha?
Aksoylara dedi.
He.
Ortak olmuş dedi.
Bir dakika bir dakika. Ee, şunu bir daha bir tane tane söyle bakayım. Ne dedi ne dedi?
Hazal dedi. Aksoylara dedi. Ortak olmuş dedi.
Ateşin mi var senin? He? Bakayım. Bir sıcaksın sen, ver şunları. İyi değilsin sen. Gel otur şöyle bakayım. Otur bakayım sen bir. Tövbe tövbe. Hazal Aksoylara ortak olmuş. Hazal. Bizim kız. Hani şu zayıf, kumral, manyak olan.
Cengiz, ben, ben anlamıyorum bu Hazal'ı. Vallahi anlayamıyorum ya. Karacaların evine iyice yerleşti. Kerim'le söz işi bitti dedik. Ondan sonra geldi biz kendi aramızda taktık yüzükleri dedi, halletti. Şimdi de koskoca Aksoylara ortak olmuş Hazal. Cengiz, bu kız nereye koşuyor Cengiz?
Zirveye koşuyor. Hülya zirveye. Dört nala Hülya, dört nala. Bizim kızımızdan neyimiz eksik ha? Biz de koşalım mı zirveye?
Ya dur, annemi daha yeni uyuttum.
Ya
Uyanır. Yapma, yapma diyorum. Cengiz, Cengiz dur diyorum, yapma.
Kolay gelsin herkese. Rahatsız olmayın lütfen, devam edin siz.
Buyur Hazal, bir şey mi vardı?
Hazal değil canım, Hazal Hanım diyeceksin.
Peki. Hazal Hanım, bir şey mi istemiştiniz?
Evet, istemiştim. Şimdi Ececiğim, sen buradaki herkese bir güzel benim kim olduğumu anlatıyorsun canım, tamam mı? Buradaki herkes benim kim olduğumu bilsin, anlasın. İkincisi de hani ben zamanında senden bir oda istemiştim. Sen de vermemiştin, hatırlıyor musun? O oda işini biz bir halledelim canım.
Ya tamam da ben ne bileyim sana ne odayı, hangi odayı vereceğimi şimdi ya?
Siz.
Hazal, gel ben sana odayı göstereceğim.
Bak gördün mü? Ortaklarımızdan ilk jest geldi. Şimdi ben diyorum ki Duru'nun odasını alayım ben. Çünkü sonuçta onun burada sizin kızınız olmak dışında başka hiçbir görevi yok. E bir de kıyafet falan taşıyor üstünde de biz böyle her mankene oda vereceksek. Ooo işimiz var.
Şimdilik tadını çıkar. Yakında kaçarak gittiğin günleri de göreceğiz.
Aa, niye biz gidelim canım? Belki de siz gidersiniz Haluk Bey.
O nişanlınla birlikte mi yaptınız bu işleri?
Ne işi ya?
Yalan söyleme. Sen şikayet ettin. Aklınca annenin intikamını alacaksın, öyle mi?
Ne şikayeti ya? Benim bir alakam yok.
O nişanlın yaptı. Evrakları o çaldı. Zaten gizli gizli ofiste dolaşıp duruyordu.
Merak etme, hiçbir şey o kadar kolay değil. Öyle kimse iftira atıp da çekip gidemez. Adalet er ya da geç hesabını sorar.
Kerim? Ne yapıyorsun sen burada?
Şirketle ilgili bir iş vardı. Öyle bir görüşmeye geldim.
Burada. Tam da Duru'ların evinin karşısında.
Ne var? Olamaz mı?
Kerim mi yaptı?
Az kaldı. Yakında bana oyun oynamak neymiş hepiniz göreceksiniz.
Kerim sen ne yaptın?
Allah'ım bütün negatiflerden, kem gözlerden sen koru ya Rabbi müdür bey.
Ulan negatif negatif diye boğacaksın, öldüreceğim, vefat edeceğim.
Yolları açık olsun inşallah.
Arkamdan yazacaklar mezar taşıma. <coughs> Müdür olacaktın gittin küçüğüm diye Hülya. <coughs> Boğdun ya.
Tövbe de be Cengiz.
Söndü mü?
Ha tövbe de.
Nerede? Gitti mi? Atmaca kardeş.
Ha gitti gitti. Ama sen ona hiç takılmayacaksın ha. Sen bugüne bugün Hazal'ın babası... Tövbe eniştesi olarak Kadir Bey'in göz bebeği müdürü olacaksın inşallah ya Rabbi.
Tabii. Hülya kızın koskoca holding patroniçesi. Kocan pırlantacılar şahı padişahı. Sen de artık tak takıştır çık dışarı Hülya.
Yalnız Cengiz, sen böyle şiir gibi konuşunca ben biraz anla işte be şey.
Bana bak, oyalama beni. İlk günden geç kalacağım, kovacaklar. Hadi.
İyi tamam hadi be. Aldın değil mi anahtarı?
Aldım aldım, merak etme. Bana bak, ilaç milaç vermiyorsun değil mi buna? He? Sakın acıyım acıyım deme. O bize acımadı.
Yok Şefika Hanım'a ilaç milaç. O bizi ispiyonlamanın cezasını çekecek. Kestim ilaçlarını, rahat ol.
Hadi bakayım.
Sevgili Aksoy Plaza çalışanları, herkesi buraya alayım bakayım. Toplanın çabuk. Çabuk, çabuk, çabuk. Herkes gelsin, herkes gelsin. Herkes gelsin. Evet, toplanın. Hı. Evet, şimdi söyleyeceklerimi lütfen can kulağıyla dinleyin, olur mu? Birazdan çok önemli bir toplantı yapacağız. O yüzden lütfen herkesin önünde su olsun. Aynı zamanda da işte böyle tatlı, tuzlu, ne kadar atıştırmalık varsa hepsini görmek istiyorum masada. Ben bir de ayrıca kahve istiyorum. İki şat espressolu olsun. Malum toplantı uzun sürebilir. <laughs> Bir de benim şekerim düşebilir. Benim şekerim düşerse de sizin yüzünüz düşebilir. <laughs> Ee, bu kadar. Dağılabilirsiniz. Anlaştık mı? Anlaştık mı? Anlaştık. İşte bu be. Hadi herkes işinin başına. Sen ne yapıyorsun canım? Aferin, çalış.
Hazal. Berrin Hanım seni çağırıyor.
Hazal Hanım, Berrin Hanım sizinle görüşme talep ediyor olacak o.
Berrin Hanım görüşme talep ediyor sizinle. Hazal Hanım.
Yani anlayacaksın illa diyorum ama işte kapasite meselesi bir yerde. Neyse.
Oğlum şimdi elime geçirsem parçalayacağım. Bacak kadar boyuyla bir de masaya çıkmış. Gerizekalı terbiyesiz. Toplasanıza şuraları, silin. Silin şu masayı, çıktı pis pis pislik.
Oraya bırakabilirsin. Sağ ol. Hoş geldin. İçeri girsene.
Geleyim de. Yalnız kapıyı kapatmayayım, her an saldırırsın falan.
Biraz ileri gittim.
E öyle oldu.
Sonuçta olan olmuş. Bundan sonra birlikte çalışacağız. Kavga ederek bir yere varamayız.
Yani yine hisseleri bırakın gidin falan gibi bir şey söyleyeceksen eğer hiç zahmet etme.
Söylemeyeceğim. Vakfın bu akşamki yemeği için sen de şirket adına katılsana diyecektim.
Bak sen.
Sen bu hisseleri sonuna kadar hak ettin.
Pardon? Duyamadım canım, çekmiyor da.
Geçsene. Gel. Bana en başında demiştin ya, Duru benim sayemde senin kızın oldu diye. Bunun bir bedeli olması gerekiyor diye. İşte ödemem gereken bedel buydu.
E sen vermeyince alındı işte tatlım.
Sen dediğini yaptın. Aldın istediğini. Bu hırsın, tutkulu halin bana benziyor biliyor musun? Duru mesela ne yaparsan yap daha fazlası için uğraşmaz.
E her şey önüne serilince tabii. Onun için çabalayan biri var sonuçta.
İşte tam da bundan bahsediyorum. Sen hep tek başınaymışsın. Mücadeleyi öğrenmişsin. Bunun bizim işimize yarayacağını düşünüyorum. İnanıyorum buna.
Ya sen neyin peşindesin acaba Bero'cum, ha? Ateşin altını niye açıyorsun acaba?
Birazdan yapacağımız toplantıyı sen yönet istiyorum.
Ne?
Evet. Ben aptal biri değilim. Sen de değilsin. Biz seninle sadece iş ortağı değiliz. Aynı zamanda sır ortağıyız. Güçlerimizi birleştirmemiz gerek. Sen Melike'nin, ben de Duru'nun gerçekleri öğrenmesini istemiyoruz değil mi?
İyi de Melike biliyor zaten Duru'yu.
Ama senin her şeyi bildiğini bilmiyor.
Bunu kullanmayacaksın değil mi?
Asla. Zaten bu benim işime gelir. Bunu söylüyorum işte. Bizim artık seninle düşman değil, yoldaş olma vaktimiz.
Dur bir er- erkeğini göster bakayım bana. Şunları. Berrin neredesin? Sizi bekliyoruz ya.
Buradayız Haluk'cum. Toplantı öncesinde Hazal'la konuşmamız gereken şeyler vardı da.
Ee, başlayalım mı artık o zaman?
Onu Hazal'a soracaksınız.
Nasıl yani?
Bugün toplantıyı Hazal yönetecek.
Anne? Gerçekten mi?
Annem bugün çok ciddi kızım.
Bir sorun mu var Duru'cum?
Yok, yok. Sorun falan yok.
İyi madem. Başlayalım o zaman. Şunları bir değiştirelim ama önce.
Ama yani yok artık ya. kırk plus elbise yani bu. kırk plus elbise. Yok bu olmaz, bu olmaz. Hiçbiri olmaz yani bunların. Hiçbiri olmaz ya.
Ama bunların hepsi yeni sezon ürün.
Ya yeni sezon olsa ne olur bunlar? Yeni sezon olsa ne olur? Ben beğenmedim. Bana bakın, Duru'yla pişti olmam değil mi akşam? Bunlardan birini giymez yani.
Bilmiyorum.
E, bilmiyorsun tabii. Nereden bileceksin? Ee, siz bana böyle daha genç, böyle mini, renkli, böyle bıcır bıcır elbiseler bulun getirin, tamam mı? Hadi hızlı, hadi hızlı. Hadi bakalım çalışın kelebeklerim. Hadi bakalım. <laughs> Bugün de trafik durmadı. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben seni böyle bir mekanında, makamında göreyim istedim. Müsaitsen tabii.
Gel bakalım.
Hayırlı, uğurlu olsun. Gözü olanın gözü çıksın.
Daha küçüğü yok muydu kız bunun?
Olsun kız. Olsun, en büyüğünden olsun ki nazar çıksın yani. Şimdi burada herkesin gözü senin üstündedir. Hele o Duru'nun. O mavi gözlerinden nazar atar, Allah korusun.
Bugün toplantıyı ben yönettim biliyor musun?
Ne diyorsun?
Onun suratını görmen lazımdı var ya. Berrin bile bana destek çıkıyor be.
Ay ne diyorsun kız? Ben sana söyleyeyim kızım. Sen bu şekilde aynen devam et. O Duru üç güne kalmaz çeker gider buradan.
Kerim'i de aldım elinden. Hazal iki, Duru sıfır.
Maşallah. Maşallah tabii. Ya evladımsın diye demiyorum. Çok çektim be kızım. Bizden yana da çok çektin, hakkını helal et. Ama seni böyle görünce o kadar mutlu oluyorum ki. Yani inşallah bundan sonra hep böyle olacak artık.
İnşallah.
Kahve içer misin?
İçerim tabii. Ama telefondan söylesene, hani dizilerde, <laughs> filmlerde falan görüyoruz ya, çok havalı oluyor öyle.
<laughs> İyi olur söylerim. Çikolata da getirirler.
Kahvenin yanında çikolata mı getiriyorlar? Babanın getirdikleri gibi mi?
Ay yok be, onunkiler dandik. Bunlar pahalı çikolata. Belçika'dan getiriyorlar.
Belçika.
Alo. Bize iki tane sade Türk kahvesi lütfen. Çikolatalardan unutmayın ama yanına koymayı böyle üç beş tane, tamam mı? Teşekkürler. Ay şuraya baksana, rüya gibi değil mi? Ha dur poz verelim. Ay tamam yeter, yeter, yeter. Teşekkür ederiz.
Niye önemli ki senin için burası bu kadar? Kimseyi tanımıyorsun bile.
Sen biraz gergin misin acaba?
Ya Hazal, konuşalım dedim, tuttun beni buraya zorla getirdin. Gel hadi hiç girmeyelim.
Ya ne konuşacağız acaba bu kadar önemli?
Tamam işte çıkalım dışarı konuşalım hadi.
Ay yok vallahi Kerim. Beni bu gece buradan kimse ayıramaz, tamam mı? Yani zaten annemle falan da gerildik o kadar. Onu bile unuttum. Ben bu gece heh, şampanya, ruj tazeleme, kanepe dışında başka hiçbir şey duymak istemiyorum.
Annenle niye kavga ettin? Bizimle ilgili değil mi?
Senle de mi konuştu annem? Ne dedi ya? Ne dedi? Kadın var ya resmen kafayı taktı, inanamıyorum ya.
Dışarı çıkalım öyle konuşalım.
Hazal,
Berrinci.
çok hoş olmuşsun.
Sen de öyle.
Gelsene, seni birileriyle tanıştırmak istiyorum.
Olur geleyim. Çantam sana emanet.